Geri zekalı lan bu Osman. Böyle bir günde evine gidilir mi oğlum? Ananı başka zaman gör. Yürek mi yedin amına koyayım? Bak. Şimdi ne oldu? Kefeni giydirdiler.
Şimdi ne yapacağız abi? Karşılık verelim mi?
Yok oğlum. Bekleyeceğiz. Bunları kollayıp tek tek düşürüp yiyeceğiz.
Abi tek gezmiyorlar ki. Hep birlikte geziyorlar.
Düşecekler. Ölene kadar sürüyle gezecek halleri yok ya amına kodum çocuklarının.
Dayı bizi de gördüler. Görmeselerdi biz mahalleden haber alırdık.
Lan deli. Ne karışıyorsun sen, sussana.
Lan! Siz bizi mi dinliyorsunuz orada?
Yok ya dayı, ne dinlemesi, biz daha yeni geldik zaten.
Ha dayı, sizi böyle baş başa görünce merak ettik ne konuşuyorsunuz diye. Ne vuruyorsun lan gevşek?
Lan oğlum. Yalan söylesene. Dinlemiyorduk desene. Yarrak mı var doğru konuşayım?
Ha dayı, dinlemiyormuşuz namusuma. Dinlesek de bir şey yapamayız. Bu saatten sonra sizi biz de kurtaramayız.
Siktirin gidin lan buradan. Amına koyduğumu topları. Delirttiniz adamı.
Bu sefer takip işini Sami Agil'le konuşup Cengizlere yaptıracağım. Hem onların sokakta adamları çok, hem de Savaşgil onlardan şüphelenmez.
Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum.